Dikiş Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sanayi tipi düz dikiş makinelerinde ayak değişimi nasıl yapılır? Ayak değiştikten sonra ince bir ayar var. O ince ayar nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Sanayi tipi düz dikiş makinelerine ayak aldığınızda bu ayak bütün marka ve modellere uyar. İster otomatik olsun, ister mekanik olsun fark etmez. Bunlar standarttır. Bütün sanayi makinelerine uyar. Şimdi ilk önce ayak nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Daha sonra ise ayağımızın ince ayarını göstereceğim. Yine her zaman söylüyorum, ayak değiştireceğimiz zaman makinemizin elektriğini kesinlikle kapatıyoruz. Bu görmüş olduğunuz yerde vidamız var. Ayak vidası. Bu vidayı gevşeterek ayağımızı değiştiriyoruz. Vidamızı gevşettikten sonra bu makinemizin arkasında bulunan mandalı kaldırdığımızda ayak boşa çıkacaktır. Bu şekilde ayağımızı yerinden çıkarıp yeni bir ayak takacağız. Ayağımızı taktık, vidamızı sıktık, mandalımızı aşağı indirdik ayağımızı. İğnemizi batırıyoruz fakat şimdi yakından bakalım. Bakın ayak havada kaldı. Bunu ben size kağıt yöntemiyle daha rahat göstereceğim. Kağıttan anlaşılsın diye bakın. Bunun normalde bu şekilde olmaması lazım. Bu ayak plakaya basması lazım. Yani bu şekilde bir boşluk olmaması lazım. Şu anda ayağımız havada değil. Fakat gördüğünüz gibi bu şekilde olduğunda dikiş dikerken dikiş kalitemiz bozulur. Rahat dikiş dikemeyiz. İplik koparır, atlama yapar, dikiş ayarı bozulur. O yüzden şimdi ince bir ayarımız var. Onu göstereceğim ben size. Makinemizin bu orta kısmında bir vida var. Bu vidayı gevşettiğimizde ayağımız yerine oturacaktır. Bunun için iğnemizi en alt pozisyona getiriyoruz. Bakın şimdi vidayı gevşettiğimde tık diye bir ses duyacaksınız.
Bu tık sesi ayaktan geldi. Ayak şu anda plakaya tam oturdu. Oturduktan sonra vidamızı sıkıyoruz. Az önce yaptığımız testi şimdi yeniden yapacağım. Bakın şu anda ayakla plaka birbiriyle örtüştü. Gördüğünüz gibi ayak kesinlikle oynamıyor. Bakın test yaptığımızda da kesinlikle kağıt daha ayağın altına girmiyor. Bakın arkadan da, çünkü ayağımız tam plakayla örtüştü. Bu şekilde ayağımızı oturtuyoruz. Bunu, bu ayarı her ayak değiştirdiğimizde yapabilirsiniz. Ben şimdi daha net anlaşılsın diye burayı sökeceğim, bu kapağı. Burada üç tane vidamız var. bir, iki, üç. Ayak ince ayarını yapacağımız vida bu gördüğünüz vida. Şöyle yakından daha göstereyim. Bu vida ayak miline bağlı. Bakın şurada ayağı kaldırdığımızda daha net anlaşılacak. Bakın gördüğünüz gibi bu mil, bu vida mile bağlı, ayağın miline bağlı. Ayak havadayken bu vida bu mili tutuyor. Bu vidayı gevşettiğimizde ayağımız yerine oturuyor. Oturduktan sonra tekrar vidamızı sıkıyoruz. Bu vidayı makinede ayak takılıyken açıp kapatıyoruz. Ayak takılı değilken açtığımızda bu mil aşağı düşer. Ee, o yüzden mutlaka ayağa takıp ayağa taktıktan sonra vidamızı gevşetiyoruz. Ayağı yerine oturtuyoruz. Ayağı yerine oturduktan sonra birazdan göstereceğim. İnce ayarını yapıyoruz. İnce ayarını yaptıktan sonra vidamızı sıkıyoruz. Bunu ben anlaşılsın diye kapağı açtım. Siz her seferinde kapağı açıp kapamanıza gerek yok. Şimdi yeniden kapağımızı kapatalım. Kapağı kapatmadan bir detay daha göstereceğim size. Bakın burada bir vidamız var. Bu vidamız baskı ayağına baskı uygular. Bakın burada yay görüyorsunuz. Bazı kumaşlarda e, makinemiz gitmez. Gitmediği zaman bu şekilde bastırarak, yani e, vidayı sıkarak ayağa baskı uygulayabiliriz. Bazı hassas kumaşlarda ise dişli kumaşa iz yapar. Bu izi engellemek için de bu vidayı gevşeterek, yani sol tarafa doğru çevirdiğinizde gevşiyor, sağ tarafa çevirdiğinizde sıkılaşıyor. Vidayı gevşeterek o hassas kumaşlardaki o izi de engellemiş oluruz. Bunu da bir not olarak burada söyleme gereği duydum. Şimdi kapağımızı kapatarak ayağımızın ince ayarı nasıl yapılır onu göstermeye çalışayım size. Sökerken ilk önce alt vidaları sökmüştük. En son üstteki vidayı sökmüştük. Takarken ise ilk önce üstteki vidayı takıyoruz ki kapağı tutturup daha sonra diğer vidaları sıkabilelim. Evet, şimdi ayağımızın ince ayarını yapacağız. Onu da göstereyim size. Ayağımızı değiştirdik. Ayağımızı değiştirmekle iş bitmiyor. Şimdi bunun ince ayarını yapmamız gerekiyor. Bunun aşama aşama göstereceğim sizlere şimdi. Makinemize fermuar ayarı takılı. Fermuar ayağı ayarı nasıl yapılır onu göstereceğim. Normalde taktık. Bir adet hiç ince ayar yapmadan gizli fermuar dikeceğim şimdi. İnce ayar yaptığımızda da neler olacağını göreceğiz şimdi. Bu arada gizli fermuar videosu kanalımızda var. Arzu edenler oradan açıp izleyebilir. Şimdi bakın, ayağımıza hiçbir ayar yapmadık. Gizli fermuarımızı taktık. Kontrol ettiğimizde bakın gizli fermuarımız gözüküyor. Bunu engellemek için ne yapacağız? Bu iğnenin bu dişliye daha yaklaştırmamız gerekiyor. Bakın. Dikişi görüyor musunuz? Dikiş dişliden uzak, fermuarın dişlisinden uzak. Bunu yaklaştırmak için de iğneyi dişliye yaklaştırmamız lazım. O yüzden ayağı sola doğru kaydırıyoruz. Bakın iğnemizi en alt pozisyona batırdık. Videomuzun başında bahsetmiştim. O vidayı açarak ayağımızı şöyle yakından göstereyim. Bakın o vidayı gevşettiğimizde Ayağımızı istediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz. Bakın ayağı bu şekilde açtığımızda iğne dişliye daha yakın olacak. Yine bakın dişli en altta, iğnemiz en alt pozisyonda. Vidamızı açtık. Ayağımızı ayarladıktan sonra vidamızı tekrardan sıkıyoruz. Bakın şimdi tekrardan dikeceğim. Aradaki farkı göreceksiniz. Bakın burada iğne daha çok dişliye yaklaştı. Aynı işlemi diğer taraf için de yapalım. Bakın ikinci dikişimizde ise gördüğünüz gibi iki üç milime yakın dikişimizi dişliye yakınlaştırdık. Şimdi fermuarı kapattığımızda aradaki farkı göreceksiniz. Bakın az önce gizli fermuarımız gözüküyordu. Şimdi ise farklı renkte gizli fermuar diktiğimiz halde fermuarın dişlisinin gözükmediğini gayet net bir şekilde görüyorsunuz. Bu şekilde ince ayar yapabiliyoruz. Ayağımızın fermuar ayağının ince ayarı nasıl yapılır gördük. Hazır fermuar ayağı takılı iken bir de şimdi normal fermuar takalım. Onda da aradaki farkı göreceksiniz. Az önce yaptığımız gizli fermuar ayarında, ince ayarda hatırlayacağınız iğne dişliye yakındı. Şimdi bunu dikelim. Bu kadar dikmemiz yeterli. Bakın burada da gördüğünüz gibi dişliye çok yakın oluyor. Şimdi uzaklaştırmak isteyelim. Bu sefer de az önce yaptığımız ayarın tam tersini yapacağız.
Az önce fe-, e, ayağı sağa doğru açmıştık. Vidamızı gevşettik. İğnemizi en alt pozisyona batırdık. Dişli de en aşağı indiği için burada ayağımızı rahat bir şekilde oynatabiliyoruz. Dişli kesinlikle yukarıda olması, olmaması lazım. Zaten iğne en alt pozisyonda olduğunda dişli de en alt pozisyonda oluyor. Bu sefer ayağımızı sola doğru iyice kaydırıyoruz. Kumaşımızı biraz fermuardan uzaklaştırmak istiyoruz. Normal fermuarda. Bakın burada kumaş dişliye çok yakın. Ama bu sefer uzaklaştıracağız. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu kadar yeterli. Bakın şimdi aradaki farkı görün. Bakın dikişi uzaklaştırdığımız, ayağı uzaklaştırdığımızda sağ taraftaki dikiş dişliye daha uzak, sol taraftaki dikiş ise dişliye daha yakın. Bunu düzünden de bakın burada kumaşımız dişliye çok yakın. Bakın burada ise gördüğünüz gibi iğneden uzaklaştırdığımız için dişliyi burada fermuarımızı net bir şekilde görüyoruz. Diğer tarafta ise bakın gözükmüyor. Bu şekilde fermuar ayağımızın ince ayarı nasıl yapılır onu gördük. Şimdi sırayla birkaç ayak daha göstereyim. Videomuzu sonlandıralım. Konu fermuardan açılmışken bu sefer gizli fermuar ayağını takacağım. Ayak değiştirdiğimiz için şimdi gizli fermuar ayağında iğnemiz, iğnemiz bu ayağın tam ortasına denk gelmesi gerekiyor. Bakın şu anda iğne sağa doğru kayıyor. O gizli fermuarda bahsettiğimiz fermuarın dışarıdan gözükmemesi için bu sefer iğnemizi bu deliğe tam ortalıyoruz. Yine iğnemiz en alt pozisyonda. Şuradan ipliği çıkarırsak daha net gözükecek. Bakın iğnemiz en alt pozisyonda. Vidamızı gevşetiyoruz. Bakın vidamızı gevşettik. Şöyle hafif Ortalıyoruz. Bunu yaparken de şöyle ayağı tutabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Bu ayarları yaparken makinemizin mutlaka elektrik bağlantısını kesmeniz gerekiyor. Evet, bu şekilde bakın iğnemiz şu anda tam deliği ortaladı. Bu şekilde fermuarı, bu şekilde gizli fermuarımızı dikebiliriz. Şimdi yine ayağımızı değiştiriyorum. Başka bir ayak göstereceğim. Bu sefer çıma ayağı takacağım. Çıma ayağında ise buradaki boşluğu çıma ayağında ise buradaki boşluktan yararlanarak çımamızı dar ve geniş yapabiliriz. O yüzden şimdi makinemize hiç ayar yapmadan, ayağımıza hiç ayar yapmadan normal bir çıma dikişi yapıyorum. Bakın çıma dikişimiz bu şekilde oldu. Şimdi çımamızı daraltacağım. Bu biraz geniş oldu. İğnemizi batırdık. Vidamızı gevşetip ayağımızı sola doğru yanaştırıyoruz. Tabi bunu yaparken iğneye tam temas etmemesi lazım. Bir milim falan boşluk kalsa yeterli. Dikkat ederseniz ayar yaparken her zaman iğnemiz en alt pozisyonda oluyor. Üstteki çımamız dar oldu. Alttaki çımamız ise geniş oldu. Alttaki ayarımız, alttaki çıma dikişimiz, normalde bunun ikisi de çıma dikişi. Alttaki dikişte çıma ayağımızı sağa kaydırdık. Üstteki yani kenardaki dikişi ise çıma ayağımızı ince ayar yaparken sola kaydırdık. Bu şekilde bütün ayaklarımızı ayarlayabiliriz. İnce ayar yapabiliriz. Çımada yaptığımız aynı işlemi gaz ayaklarında ve diğer ayaklarda da yapabiliriz. Bu şekilde bütün ayaklarımızın ince ayarını yapacağımız dikişe göre ayarlayabiliriz. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Videolarımız hakkında görüş ve önerilerinizi videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolar için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir dikiş videosunda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.